Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat Kulesi'nin orada istasyon meydanında kaymakamlığımızın da yardım topladığı tırlar var. <clears throat> Oraya da gelip de bir şeyler alıp verip koyabilirsiniz. Şimdi soracağız, daha faaliyet devam edecek mi? Eder herhalde, baksana. Oo, tırlar sıraya dizilmiş maşallah. Bir sorak bakalım. Bu çadır onun için kuruldu herhalde. Sürekli yardım toplanacak.
Oğlum orada şöyle bir şey var.
İnşallah. Ha, bir tır daha dolacak burada. Sorak. Evet arkadaşlar. İstasyon meydanında kaymakamlığımızın, Kızılay'ın tırları doldu. İki tırı dolmuş. Üçüncü tır da dolmuş. Dördüncü tır doluyor. Daha da dolmaya devam edecek. Burada çadır var. Yardım etmek isteyenler buyursun gelsin.